Bugün sizlerle birlikte hem cuma hediyesi alacağız hem de size yanımda bir misafir var. Aşkım hadi cik de. Hadi cik de, cik de. <laughs> Demiyor. Bugün yanımda kuşum var. <laughs> Yani namı değer Bıdık. Fotoğrafını koyarım yan tarafa. Şimdi ben cuma hediyesini almaya geldim ama bugün cuma değil. Bana hediyeler biraz geç geliyor. Birinciymişim her zaman gibi. Şu gözlüğü çıkarmak <laughs> istiyorum. Şuurumu bozdu. Şöyle buyur. Al lan şunu. Ne bağırıyorsun be? Kes lan. Gözlüğümü takayım, havli olayım. Şunu buraya tıklayayım. Gel. Ne çıkacak ananı? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak? O altın gelmiş lan, korktum. Bu ne lan? Aa, I love you Bıdık. Aa, çok güzel. Bu ne lan? Bu ne lan? Lan. Çıkmıyor. Tek sorun çıkmıyor. Hı, bu ne lan? Neyse. Götüreyim bunu da. Ha, şurada çanta var. Hemen içine koyayım. Dızlayalım. Ha, bu benim çantamdı bu arada. Bu da benim çantam olsun artık. Aa, köpek. Neyse. Benim köpeklere ihtiyacım yok. Hayatımda yeteri kadar köpek var. Evet. Kızımı neden getirmediğimi sormayın. Çünkü sormayın yani. Yoksa her şeyi almak istiyordu. Falan filan. Ha, şu I love you çikolatalardan da yiyelim. Yiyemedim lan. Yenilmiyor mu ha? Bıdık. Bıdık. Ne kemiriyorsun yine? Senin neden 10 tane kuyruğun var? Hı? Neden 10 tane kuyruğun var? Şimdi hepinize veda. Şu gözlüğü çıkaracağım artık. Havli olayım diye taktım ama beni beter etti havlilikten. Şu çantaya da mı girmiyorsun? Üf, girme. Şu gözlüğümü takayım. <laughs> Neyse dur. Şöyle koyayım. Şunu şuraya. Hepinize görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi falan filan unutmayın. Değil mi Bıdık? Hı? Değil mi Bıdık? Değil mi? Kay göz kırpıyor, evet diyor. O zaman hepinize bay bay. Hadi bay bay de. Çocuğum. <laughs> Hadi hepinize bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.